Arkadaşlar merhaba. Bugün birlikte Ramazan pidesi yapacağız. Biliyorsunuz daha önceden pastane usulü yapmıştık. Bu sefer fırıncı sosuyla bir e, pide yapacağız. Bunun için ben e, şöyle beş altı çay bardağı su kullanacağım. Ilık su. iki, üç, dört, beş, altı çay bardağı ılık suyumu kabıma aldım. Şöyle bir buçuk tatlı kaşığı toz şeker, dolu dolu bir tatlı kaşığı da tuzumu da ilave ettim. Bir paket mayadan biraz ayıracağız arkadaşlar. Tam hepsini kullanmayacağız. Şöyle bir miktarını ayıracağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar ayırdım. Gerisini koydum. Şimdi bunu güzelce şöyle karıştıracağım. Yumuşak bir hamur yapacağız. Burada beş su bardağı unum var. Ne kadar gittiğini size söyleyeceğim. Yumuşak bir hamur yapısıya kadar yoğuracağız arkadaşlar. Aşama aşama koyalım unumuzu. Arkadaşlar hamurum tam yedi su bardağı un aldı. Böyle e, hafif ele yapışan bir hamur olacak. Siz gene kontrollü şekilde e, şey yapın, dökün. Çünkü her unun e, kalitesi farklı olabilir. Böyle yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur yoğurduk. Şimdi bunu on on beş dakika mayalanması üzerine bırakacağım. Üzerine bir örtü ya da bir kapak örteceğim. E, yirmi dakika dinlendiririm. yirmi dakika sonra pidemizi yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hamurun mayalanasıya kadar ben de fırıncı sosunu hazırlayacağım. Bunun için şöyle iki kaşık unumu ilk önce soğuk suyla şöyle bir çay bardağı soğuk su koyuyorum. Bunu güzelce çırpacağım. Pürüzsüz bir kıvam alasıya kadar. Fırıncıların yaptığı sosu yapıyoruz şu anda. Şimdi kaynamakta olan sudan bir çay bardağı da bu su, su, kaynar su koyun. İlla ki kaynarken koyun. Bunu şimdi iyice çırpacağım. Sosumuz hazır olmuş olacak. Pidelerimizi bununla yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar tam yirmi dakikadır dinleniyor hamurum, mayalanmış. Şimdi şöyle bir hamur kartıyla onun havasını alacağım.
Bugün fırın usulü yapıyoruz pidemizi. Pastane usulünde biliyorsunuz yumurta giriyor, süt giriyor. Bunu sadece su ve maya kullanarak hamurumuzu elde ettik. Şöyle havamız, havasını almamızdaki maksat da o içindeki maya kokusunun çıkmasıdır arkadaşlar. Şöyle havalandıralım. Şimdi şöyle elime biraz un alacağım. Şöyle unlayıp hamurumu iki eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Burada bölelim hatta. Büyüklüğü size kalmış. Ben böyle ikiye böldüm. İki eşit parça. İki tane yapacağım. Hamurumu şöyle alayım. Şöyle tezgahımı. Un sepeleyin arkadaşlar çünkü ele yapışan bir hamur. O yüzden undan çalışın. Bir şey olmaz. Şimdi bu hamurumu şeyin üzerine koydum. Tepsimin üzerine. Bunun üzerine temiz bir örtü örteceğim. Biraz böyle bekleteceğim arkadaşlar. Şöyle elimle açıyorum biraz. Mayalanmasını bekleyeceğim. Tepsi mayasını oluşması için. Şimdi öbürünü de aynı şekilde yapacağım. İki adet çıkıyor tam. Onu da şöyle alalım. Hamurumuzu da alalım. Şöyle unlayalım. Şöyle bir on dakika on beş dakika beklettikten sonra hazırladığımız fırıncı sosuyla pidemizi yapıp önceden ısıttığımız fırına vereceğiz arkadaşlar. Bunu da koyuyorum. Onu da şöyle hafif elimle bastırıyorum. Bunların üzerine örteceğim. on beşer dakika tepsi mayasını getireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar on beş dakika tuttum tepside. Üzeri örtülü bir şekilde. Şimdi bu yaptığımız fırıncı sosunu şöyle elimden karıştırıyorum. Bununla birlikte biraz daha böyle açacağım pidemi. Üzerine yumurta sarısı falan sürmeyeceğiz arkadaşlar. Sadece fırıncı sosuyla yapıyoruz. Şöyle elimden İnce seviyorsanız biraz inceltin. Ben ince pideyi daha çok seviyorum. Biraz inceltiyorum bu sosla. Sosu böyle bolca koyalım. Fırıncı sosunu. Fırınınızı e, en üst seviyede ısıtın. Alt üst ayarda. Pidelerinizi en üst ısıda pişirin. Şimdi şekil vereceğim arkadaşlar. Şöyle parmağımla. Evet arkadaşlar, birinci tepsimiz hazır. Şimdi ikinciyi de aynı şekilde fırıncı sosumuzdan alıyoruz. Şöyle üzerine bastıra bastıra bu sosla şeklini veriyoruz arkadaşlar. Bu ölçülerden tam iki adet pide çıkıyor. Şöyle dediğim gibi hangi incelikte istiyorsanız, kalın pide seviyorsanız ona göre ayarlayın kendinize göre. Buna da aynı şekilde şöyle elimizle iyice bastırın dibine kadar. Şeklimiz kaybolmasın. Şimdi arkadaşlar elimi bir sileyim. İsterseniz kavrulmuş, isterseniz kavrulmamış susam sepeleyin üzerine. Benim susamım da biraz az kalmış. Şöyle biraz da çörek otu sepeleyelim üzerine. Şöyle kenarlarına da bol olsun. Buna da aynı şekilde. Üzerine yumurta sarısı falan sürmedik. Sadece fırıncı sosuyla. Evet, şimdi e, önceden ısıttığım en yüksek, benimki iki yüz elli derece. iki yüz elli dereceye veriyorum. Sizin iki yüz ise iki yüz dereceye verin. Fırına atıyorum arkadaşlar.